Merhaba dostlar, Fırat Gaming kanalının yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Fırat ve bugün de sizlerleyiz dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun adı ROBOCRAFT. Ben daha önce oynadım. Çok gerçekten de çok güzel bir oyun. Ama çok kısmını oynayamadım. Azıcık bir oynadım. Bir baktım, deneme aşaması yaptım falan. Sonra indirdiğim gibi videoya başladım. Şimdi robotlarım var. 3 robot. Yok edici var. Kahraman 21 var ve kahraman 34 var bende. Yok ediciyle başlayacağım. Sonra diğer robotlara da geçebilirim. Evet, bilmiyorum. Şimdi play game diyelim hemen. Robot test edebiliriz. Single player oynayabiliriz. Team deathmatch yapabiliriz. The Pit var. Bir de Battle Arena. Team Deathmatch'ten başlayacağım ben. Dostlar isterseniz siz de hani bu oyunu, bu videoyu izledikten sonra beğenirseniz yorumlara yazın lütfen. İsterseniz oyunu indirip benimle beraber oynayabilirsiniz. Team Deathmatch'te falan. Bu benimle beraber oynayan kişiler de videoya dahil olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi bu oyun zaten video çok fazla beğenilmesini beklemiyorum. Çünkü abone sayımız ve izleyici sayımız henüz fazla çoğalmadı. Fazla değil. Ama hani bu videoda böyle bir beğeni sayımız diğerlerine göre artarsa gerçekten de seviniriz ve oyunu indirme yerini de söyleyebilirim. Böylece başkaları oynamak istiyorsanız gelip oynayabilirsiniz benimle beraber. Şimdi Teleporting Players o yükleniyor. Bakalım biz yok edici robotumuzla mavi takımdayız. Kırmızı takıma karşıyız. Güzel. Fakat oyun hakkında bir şey bilmiyorum. Siz biliyorsanız yazarsanız sevinirim. Haydi bakalım.
The battle for Tharsis Rift has begun.
Başlıyoruz. Değişik değişik robotlar var. Yalnız şu robotun kontrolü biraz zor değil yani biraz değişik. Şimdi biz takımca gidiyoruz. Kırmızı takımın canını okuyacağız. Sağ alt köşede haritayı da görüyorsunuz. Şöyle hazırlanayım ben. Zıplayabiliyoruz fakat Mars'ta olduğumuz için yer çekimi az, gördüğünüz gibi zıpladığımızda yere biraz daha yavaş düşüyoruz ve yükseğe zıplıyoruz. Yumuşak inişler güzel. Şimdi zıplayalım da bir şey görmüyorum ki ben. Lan, aha lan kırmızı. Gel bakalım gel. Kim sıkıyor bana? Sen misin bana sıkan o kişi? Gel buraya.
Yok edin şunu, zaten ters dönmüş. Hadi be, az kaldı. Hadi, evet, budur be. Kim atıyor bana? Kim sıkıyor? Şuradaki sanırım. Saklanalım hemen. Abi nereye gidiyorum o bile belli değil ya. Görev. İşte bak burada bir tane var. Gel. Kan %96, güzel, daha var. Ama gitgide düşüyor kan. Şunu patlatırsam. Hadi hadi hadi. Patla artık, patla. Az kalmış kanı. Benim de az kaldı. %60 kan ne abi ya. Tamamdır. Takım kazandı. Budur be, budur be. Bir kişiyi mi öldürmüşüz? Bir asist yapmışız. Skorumuz 132. Lan takımdaki en yüksek skoru biz mi? Hayır, biz yapmamışız tabii ki de. Ben de bizi baş sırada görünce 41, 112, 118, 153 en yüksek 153, evet. En yüksek 3. skoru biz yapmışız sanırım. Güzel güzel. Şimdi ne yapacağız? Ok. Devam mı ediyoruz? Hadi ilk şeyden kazandık ve güzeldir. Şimdi ha, anladım. Geri döndük. Üstümüze geri döndük. Victory, kazandık. Güzel. Geç şunu, level up. İkinci leveldeyiz, tamamdır. Yeni bir şey açıldı sanırım. Bu ne? Edit robot ne ya? Ha, robot yapıyoruz. B1 Build mode yok edici. <laughs> Türkçe isim görmek ne güzel şey ya. Şimdi buralara bir şeyler ekliyoruz herhalde. Shift. Ha. Biz eşya nereye koyalım bunu? Şuraya mı koysak? Koyabiliyor muyuz buraya?
Ha, right mouse ile siliyoruz. Güzel. Kendi robotumuzu oluşturuyoruz. Güzel. O Q ile ne yapıyoruz? Inventory'e geçiyoruz. Vay güzel. Kendi robotumuzu yapabiliyoruz. Şimdi ben bunları tabii ki de ikinci bölüme saklayacağım. İkinci bölümde kendi robotumu inşa edeceğim böyle şeylerle. Ama şimdi movement. Vay güzel. Bak tekerlekler falan, bacak. Bunlar özeller, special hardware, silahlar, kozmetik. Yok bir şey kozmetikte. Ama bunları ciddiyim gerçekten de bunları ikinci bölümde yapacağım. Güzel olacak. Sıradaki robotumuz Kahraman 21 fakat bu robot kullanması gerçekten de berbat. Kahraman 34'ü seçeceğim. 21 Kahraman 21 çekerim ya, gösteririm onu da, videonun sonunda onu da göstereceğim. Ama kullanışı bence gerçekten de berbat. Play game diyoruz. The Pit oynayalım bu sefer. O nasıl bir şeymiş merak ettim. The Pit. Haydi bakalım. Yazı yazabiliyoruz. Yazı yeri var mesela, hemen yazalım, merhaba yazalım. Türkçe anlamayacaklar. Merhaba yazdık gördüğünüz gibi. Neyse şimdi ne bu kadar bekleyeceğiz mi? Biz Allah Allah. Hadi ama. Bekliyoruz burada yani. Sanırım böyle biraz bekleyeceğiz. Poland. Poland mı? Ne yazayım? Can you speak English? İngilizce biliyor musun? İngilizce konuşabiliyor musun? Bakalım ne diyecek. Hey, KTO Plak. Ne diyor ya? Öf. Hadi ama olmuyor mu, böyle mi kalıyor? Neyse Pit'i demek ki giremiyoruz. Çünkü çok uzun sürdü. Ama ben başka bir zaman deneyeceğim. Oluyor mu diye. Lan oluyor mu lan? Vallahi oluyor. Battle'a mı gidiyoruz şimdi? Yoksa evet, Battle'a gidiyoruz. Battle'a gidiyoruz. Tip miydi pit miydi işte ona gidemiyoruz. Teleporting players yüklensin bakalım. Oyun güzel. Kahraman 34 ile savaşa başlayacağız. Videonun sonunda Kahraman 21'de göstereceğim ama pek beğeneceğinizi sanmıyorum.
Planet gezegen GC1 yok GC I 2 I B.
You are in the pit. Get ready for battle.
Biz mavi takım mıyız? Ha, evet. Yok ediyoruz, yok ediyoruz. Yok ediyoruz, evet, evet, hadi. Yok ol. Evet, budur. Lan al ölmedi. Böyle. Oo, patlattılar ya. Heh, yeniden doğduk. Gelin bakalım, kim diyor beni patlatan? Siz kimin takımına bulaşıyorsunuz oğlum? Siz hangi blue takım, mavi takıma mı bulaşıyorsunuz? Gelin bakalım, gelin. İsabet de ettiremiyorum. Bu ne abi ya? Ters döndük. Bari ters ateş edelim. Oo, öleceğiz ama biz. Bu ne ya? Öleceğiz. Çok az kaldı ölmemize. Ve öldük. Teleportlan çabuk. Çabuk. Bizi bu mu öldürdü? Neyse. Ha, kimin sıktığı anlaşıldı. Uçarak geçiyoruz ha. Pis mahvetti ya. Artık kaçma vakti geldi. Fazla ateş ediyoruz. Bak bu ateş etmiş. O uçan robot, ilerleyen seviyelerde uçan robotu almak istiyorum. Güzel bir şey olacak sanırım. Geber geber. Güzel. Şimdi öldürdük. Kan %97 ama azalıyor. Kim diyor bana ateş eden? Kim diyor bana ateş eden? Gel bakalım gel. Küçük lan bu robot. Hemen yok oluyor zaten. Güzel. Rampant. Rampant. Kan %80. 4, 3 ne artacak mı? Ha. Mermi yemezsek biz böyle bu 4, 3, 2, 1, 0 artması lazım değil mi ya bunu? Hep bu yüzünden. Gel buraya gel. Çok mu istiyorsun? Çok mu savaş istiyorsun? Küçük.
Ben de ateş edemiyorum. Belli oldu. İntikamımı alacağım lan senden, alacağım. Nerede o? Buluruz, sorun değil. Bu mu? Hayır değil. Ama olsun, bunu da öldüreyim, sorun yok. Kırmızı takım kırmızı takımmış. Güzel. Kim ateş etti bana? 9, 8. Hayır. Ya bu ne abi ya? Hep ters dönüyorum. Bu ne ya? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne oldu? Ateş de edemiyorum. Bu ne ya? Çok kötü bir şey ama. Ters döndük. Ya da, bu ne abi ya? Ama yapacağım, yapacağım. Beni bu öldürdü ha. Neyse ben zaten gelene gidene sıkıyorum. İntikamı alırım. Hadi bakalım. Birilerini bulalım. Şu yolu takip edeceğim ben. Yavaş yavaş aşağı düşmeyelim. Aa geldik. Kırmızıların savaş alanına geldik resmen. Savaş üstündeyiz. Gel dostum gel. Senin de alırız façanı. Gel. Haydi. Niye döndüremiyorum ben bu aracı? Şuna sıkayım. Aha lan bu beni öldüren değil mi? Vallahi da o. Arkadan da sıkıştırıyorsun ha. Gel buraya. Seni yok etmezsem. Gel lan buraya gel. Seni bırakacağımı mı zannediyorsun ha? Ha? Seni parçalara ayıracağım. Kanın az kalmış zaten. Benden az kanım var. Yalnız bu bizim takımdan mı? Acaba bizim takımdan olsa ama biz sıkabilir miyiz ki? Öldük zaten biz. Silah ateşleyicilerimiz yok. Bu ne ya?
Geldik oyuna yine. Nereden sıkıyorsunuz ki ya? Bir dahakine yok ediciyi alacağım. Bakalım yok edici gelir bunların hakkında. Şöyle bir kez daha ölürsem zaten kahraman 21'de gösterip kapatacağım videoyu. Şuradan çıkalım. Gelin bakalım. Bu ne ya? Tüm havam gitti. Ne yapıyorum ben ya şu anda? Hiçbir fikrim yok. Aha! Nereye gidersen git peşindeyim. Peşindeyim senin. Geliyor mu benim ateş ettiklerim, ona geliyor mu? Şu anda onu ateş ediyorum. İşte budur be. Pozisyona geldik ya, tamamdır şimdi gel. Çok az kaldı. Evet. Ama ben tersim. 5, 4, 3, 2, 1. Ha, yenilendim tekrardan. Parçalarım düzeldi. Güzel ama ters dönmekten kurtulamadım. Nasıl düzelteceğim ya ben kendimi? Bari biri gelse de öldürsem. Neyse evet, hemen çıkalım şuradan da. Evet dostlar, kahraman 21'de göstereceğim ve bu videoyu burada bitireceğim. Bakalım güzel olacak. Connecting server. Bu araçlara ikinci bölümde yalnız parçaları ekleyeceğim, söyleyeyim. Kahraman 21'i de alalım. Aslında araba berbat değil, gördüğünüz gibi şekil olarak diğerinden daha güzel falan. Yakıyor araba ama hani nasıl desem, Araç ateşleme sisteminde bence bir sorun var. Çünkü çok az yani az ateş ediyor diyelim biz ona. Hani ateşleme süresi var. Onun dolmasını bekliyoruz. Öyle işte. Şimdi buraya bir şeyler yazalım. Hello, my name is Fırat. Lan yazar yazmaz girdik, güzel. Teleporting players. Burada teleportlansın. Kahraman 21. Biz mavi takımdayız yine. Hiç kırmızı takıma gitmek nasip olmadı. Bakalım ikinci bölümde umarım kırmızı takıma geçeriz. Hadi ama yine gezegen Mars. Mars'tayız. Mars'ın farklı bir bölümündeyiz sanırım. Evet. Bakalım. Çünkü ben bu map'i gördüğümü hatırlamıyorum. Şu yeşil yeşil ışık olan map'i gördüğümü hatırlamıyorum. Neyse ama Mars'ın başka farklı bir bölümündeyiz. Belli oldu. Evet, teleporting players. Tamamdır, başlıyoruz.
The battle for Tihonian Canyon has begun.
Bu şeyin ateşleme sistemi böyle, gördüğünüz gibi dolmasını bekliyoruz. Ha, bu bizim takımdan. Onun dışında araçta bir sorun yok yani. Güzel ama böyle dolmasını beklememiz saçma olmuş. İkinci bölümde dediğim gibi ben bu araçları değiştireceğim. Ve bu aracın ateşleme sistemini de değiştireceğim. Tabii ki de yani böyle olmaz. Bekle bekle olmaz. Şimdi bu ne yani? Tek bir atış hakkımız var. Saçma oluyor. Bak şimdi adam dibimde şimdi. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Nasıl ateş edeceğim? Böyle ateş edip dolmasını mı bekleyeceğim? Adam o zamana kadar beni patlatır ki. Gördüğünüz gibi. Böyle yani. Bizi de bu öldürmüş. Vay, güzel donatmış bu arabayı. Vay, güzel uçuyor. Neyse şimdi Kahraman Emir'i de gösterdik. Evet dostlar, bence bu oyun güzel bir oyun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenim, yorum atmayı ve özellikle ve özellikle de söylüyorum bakın, özellikle de abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.